Selam dostlar, yeni bir eğitim videosu ile karşınızdayım. Bu videoda size nasıl toplu bir şekilde token gönderebileceğinizden bahsedeceğim ve örnekli bir işlem yapacağım. Bugünkü işlemleri EVM üzerinde yapacağız. Yani kabaca MetaMask'ta kullanabildiğiniz chain'lerde yapabileceğinizden bahsedebilirim. Yani Polygon, Ethereum, Binance Smart Chain, Avalanche gibi chain'ler üzerinde bu işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. Ben örnek olması adına bugün Binance Smart Chain üzerinde yapacağım ama diğer chain'lerde de çok kolay bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Hadi lafı çok uzatmayalım. Nasıl yapılıyor birazcık size bundan bahsedeyim. Şimdi öncelikle dağıtım için biz Disperse App sayfasını kullanacağız. Burada basit bir protokol sayesinde EVM uyumlu başta saydığım chainlerin birçoğunda aslında bir dağıtım gerçekleştirebiliyorsunuz ve bu dağıtım hem zamandan hem de gas fee'den tasarruf etmenizi sağlıyor. Kullanımı da son derece basit. Tek yapmanız gereken MetaMask cüzdanınızı bağlamak. Bağladıktan sonra ne göndereceksiniz, işte Tether ya da token, onun buraya kontrat adresini yazmak. Bu da son derece kolay. Hem kontrat adresini bulabileceğiniz birçok yol var da cüzdanınızdan da kolay bir şekilde bulabileceğinizi gösterelim. Örneğin ben şu anda Serenity Shield göndermeye karar verdiğimde bakın burada sözleşme adresi çıkıyor. Bunu CoinGecko ya da CoinMarketCap'ten de temin edebilirsiniz. Ardından token göndereceğim için token bölümünü seçiyorum ve biraz önce kopyaladığım kontrat adresini buraya yapıştırıyorum ve load diyorum. Gördüğünüz gibi Serenity token buraya geldi. Daha sonra bakın gördüğünüz gibi burada bir alan daha açıldı. Buraya hem cüzdan adreslerini hem de gönderim yapacağımız token miktarlarını yazmamız gerekiyor ve 3 farklı şekilde yapabiliyoruz. Ya araya bir boşluk bırakıyoruz ya virgül atıyoruz ya da eşittir diyoruz. Ben genellikle boşluk bırakmayı tercih ediyorum. Örnek olması adına da şuraya cüzdanları ayarladım. Bakın 11 tane cüzdan seçtim. 11 tane cüzdanı buraya doğrudan yazarsam hiçbir şey olmaz ama ne kadar token göndermek istediğimi yanlarına yazarsam hemen aşağıda belirdiğini göreceksiniz. Ve bakın 50-50 diye seçmeye kalktığımda gördüğünüz gibi miktarlar çıkıyor ve toplam bakiyemde bunun kıyaslamasını yapıyor. Bunu böyle yazmak da zaman kaybı olabilir. O yüzden yanına göndermek istediğiniz miktarları da yazarak bu işi daha da kolaylaştırmanız mümkün. Gördüğünüz gibi otomatikman geliyor ve totalde diyor ki sen 1733 tane token göndereceksin diyor. Bakiyene bakıyorum diyor 1734. Bu işlem sonucunda şu kadarlık token kalacak cüzdanında diyor. Okey diyorsun. Smart Contract onay veriyoruz. Yani bir dağıtım harcama iznine onay veriyoruz burada. Miktarı seçiyoruz. Tamamını ben şu anda yapmayı tercih ediyorum. Ardından dağıtım için bir onay daha isteyecek. Yani bu smart contract onay verdik. Ardından işlemin kendisi için bir onay daha vermeniz gerekecek. Buraya bastığınızda tekrar açılıyor ve burada onay butonuna bastıktan sonra bu cüzdanlara bu tokenlar dağıtılıyor. Ama şurada bir detay daha vereyim. Binance Smart Chain merkezi bir chain olduğu için buradaki gas fee'yi yani düşük tutabilirsiniz arkadaşlar. Mesela 3 ya, ben bunu 1'e çekiyorum. Çünkü gördüğünüz gibi hem miktar düşüyor hem de işlem her halükarda gerçekleşecek. Yani Binance Smart Chain'de ne kadar fazla gas fee verirsem o kadar hızlı işlemim olur gibi bir algı söz konusu değil. En altı seçip direkt buradan onay butonuna basarsanız işlem de gerçekleşir. Bunu dipnot olarak veriyorum.
Dağıtımı yaptım ve gördüğünüz gibi burada bir transaction ID çıktı. Üzerine tıkladığımda dağıtımın detaylarını görebiliyorum. Şimdi sayfa birazcık yenilensin ve bakın burada gördüğünüz gibi 1733 token bahsettiğim cüzdanlara kademe kademe gönderildi. İşlemler bu kadar basit. Bunu farklı chain'lerde de yapmanız mümkün. Şu an Binance Smart Chain yanındayız. Farklı chain'e geçmek için tek yapmanız gereken cüzdanınızın chain'ini değiştirmek. Örneğin Polygon'a geçtiğimde bakın burası da otomatikman Polygon'a geçmiş oluyor. Evet, kısa bir eğitim olsun istedim. Şu anda belki hayatınıza dokunmaz ama günün birinde bir gün bunu kullanmak isteyeceksiniz ve aslına bakarsanız birçoğunuzun da tek bir hesap üzerinde birleşip yatırımlar yaptıklarını biliyorum. Dolayısıyla bu işlerinizi kolaylaştırabilir. Örneğin ben bunu nerede kullanıyorum? Ben genellikle çekiliş sonuçlarının dağıtımlarını böyle yapıyorum. Yani herkesten cüzdanları topluyorum. Ardından miktarları yazıyorum. Tek tuşla herkese gönderiyorum gibi gibi şeyler söz konusu. Umarım işinize yarar. Umarım sizler için faydalı olur ve bu tarz içeriklerin devamının gelmesi için de beni desteklemeyi ihmal etmezsiniz. Yapmanız gerekeni biliyorsunuz. Desteklemek için özellikle bu kanala abone değilseniz abone oluyorsunuz. Videoyu beğeniyorsunuz. Aklınızdakileri yorumlar kısmından soruyorsunuz. Yorumlar kısmında soracak sorunuz yoksa bile bir selam bırakıyorsunuz. Evet, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Black holes are the most mysterious objects.